Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, birinci Lig'den Süper Lig'e yükselen Ordu Büyükşehir Belediyesi Bedensel Engelliler Basketbol Takımı oyuncularının başarısını tebrik etmek üzere onlarla bir araya geldi. Başkan Güler, daha güzel başarılar için her zaman yanlarında olacaklarını da belirtti.
Bu mutlu günümüzde sizlerle bir aradayız. Ee, Birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan <laughs> ekibimizi kutluyorum.
Tamam, en Evet.
Bunlar aynı zamanda ailelerimizin de başarısı.
İstersen yapalım.
Biz zaten Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak, Ordulular olarak e, en büyük aileyiz. Bu ailenin ikinci çerçevesi e, sizlersiniz, halkası sizlersiniz.
Hadi görüşürüz abi.
Ailelerinizle birlikte e, bu kupayı bize getirdiniz. Dolayısıyla e, sizin mertliğiniz, delikanlılığınız, erdemli mücadeleniz ve aynı zamanda Ordu'ya yakışır efendiliğiniz ve sportmenliğiniz bizi çok mutlu ediyor. Bu da e, ikinci bir kupa, kalbimizdeki, gönlümüzdeki kupa, görünmeyen kupa ama en önemli kupa o. Dolayısıyla bu e, sportmenliğinizle, centilmenliğinizle, mertliğinizle ikinci kupayı da bize <laughs> gönlümüze getirdiniz. Dedik ki hep beraber ailece, çocuklarınızla, eşlerinizle, büyüklerinizle bir arada olalım. Çorbayı beraber içelim dedik. Dolayısıyla sizi hem kutluyorum, sizi bundan sonraki başarılarınızda daha fazla, daha güzel noktalara, hatta dünyada bize temsil etmeniz için elimizden ne gelirse yapmaya biz hazırız. Bunun için de istiyoruz ki ordumuzu sadece ülkemizde değil, aynı zamanda dünyada da tanıtalım. Bizim gururumuzsunuz ve e, sizi biz seyrederken aynı zamanda e, bir sürü değişik düşünceleri de yaşıyoruz. Siz bu halinizle bizlere mertlik örneğini gösteriyorsunuz, delikanlılığı gösteriyorsunuz, mücadele azminizi gösteriyorsunuz. Ve biz e, bununla dediğim gibi gurur duyuyoruz.